Şampiyonumuz belli oldu. Evet arkadaşlar, alkışlıyoruz kendisini kocaman. Buraya geliyoruz şampiyonlar. Gelin bakalım. Halil, hangi okula gidiyorsun? Fikret'e. Peki Fikret Okulu'na kocaman bir alkış. Halil'e kocaman bir alkış. Daha bir sürü hediyemiz, oyunlarımız var. Hepiniz oynayacaksınız. Ne kadar bekleyelim çocuklar. Bu arada siz eğlenmeye devam edin müzikle. Elleri göreyim bakalım. En çok kim eğlenirse onu alacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, eller havaya.
Elleri görelim. Evet çocuklar, bugün burada sizi eğlendirmemize sebep olan, bizleri buraya getiren, sizleri çok seven Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Siyam Kesimoğlu burada. Kendisine kocaman bir alkış alabilir miyiz acaba?
Biraz açık ol, anlaşılmıyor.
Oyunlarımız devam ediyor. Birazdan başkanımız da sizlere sürpriz hediyeler dağıtacak. Buradan ayrılmıyoruz.
İnsana biraz açık ol, anlaşılmıyor.
Oynuyoruz bakalım. Hadi bakalım.
Bir soru
Seçeceğiz birazdan aramızdan.
Sevmiyor, yok yok seviyor. Bir bilsen neler hissettiğini kullanma. Sana olan
Şimdi sandalye oyunu oynayacağız. Sırayla çocuklar, sessiz olalım. Gel. Bir de bir kız alalım, sen de gel. Hepinizi alacağız, merak etmeyin. Hepinize yetecek kadar oyuncağımız var. 5 arkadaşımızı aldık. 4 tane de sandalyemiz var burada. Müzik başladığı zaman sandalyenin etrafında dönecekler. Durduğu zaman oturmaya, sandalyeye kapmaya çalışacaklar. Sandalyelerin etrafında oynayarak gezeceksiniz. Çok yaklaşmayacaksınız. Sizler de burada eğleneceksiniz, tamam mı çocuklar? Müziğimizi başlatıyoruz. Eller.
Hala orada mısın sen bıraktığın yerde? Gözlerime inanamıyorum Allah'ım, gerçek mi bu? Dağ gibi bir
Çok yaklaşmıyoruz, biraz açılalım.
Meşhur, şaka gibi bir durum burada.
Evet, bir arkadaşımız elendi. Kendisine hediyesini de verelim. İsmin ne? Hangi okula gidiyorsun Furkan?
Hocalar.
Bu bayramın adını biliyor musun? Hangi bayram bu?
23 Nisan.
Bize bu bayramı kim armağan etti peki? Evet, alkışlıyoruz kendisini. Hediyesini verip gönderiyoruz arkadaşımızı. Eğleniyorsunuz, hadi elleri görelim.
Evet, bir arkadaşımız daha kaldı. Kim olduğunu öğreniyoruz kendisinin. Adı ne?
Göster.
Hangi okula gidiyorsun?
Karadır İlköğretim Okulu.
Koca Hıdır Okulu'na bir alkış daha. Arkadaşımıza hediyesini verip gönderiyoruz kendisini de. Bakalım kim birinci olacak? Hadi bakalım. Elleri görelim çocuklar. Bu sizin bayramınız. Çok eğlenmelisiniz. Hadi bakalım. Evet, bir arkadaşımız daha eğlendi. Onun da kim olduğunu öğreniyoruz. Adı ne?
Eren.
Sen hangi okula gidiyorsun Ceren? Eğleniyor musun peki? Şampiyonumuz kim olacak?
Heybeti kalıbı meşhur. Şaka gibi bir durum burada.
Elleri görelim.
Rüya mı bu? Tavan bile tutamıyordu seni, halbuki uçuyordun göklerde.
Hediyesini de veriyoruz. Ve bugünün birincisiyle tanışıyoruz. Adı ne canım?
Sude. Kaykasa.
Hadi oynayın.
Tamam, gel bakalım bir fotoğraf çekelim. Merhaba. Hadi bakalım. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Gel. Gel, gel, gel. Tamam. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Gel. Gel Doruk gel. Gel bir tanem sen de gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel sen ben.
Sen de geç anne. Ben buradayım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Dur ama çocuklar dikkat. Bir dakika. Ama bir dakika lütfen sırayla. Lütfen. Lütfen sırayla. Bir dakika. Ben sana söyleyeceğim. Bir dakika. Çocuklar bir saniye.